Evet, euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet değerli kardeşler, Ali İmran Suresinin tefsirine devam ediyoruz. İhya eden Kur'an Meclisi derslerimizin Ali İmran Suresinin tefsiri şeklinde yaptığımız derslerimize devam ediyoruz. Ali İmran Suresinin yirmi sekizinci ayetine geldik. La yettehizil mu'minûnel kâfirîne evliyâe min dûnil mu'minin. Müminler, Müslümanlar kafirleri dost edinmesinler Müslümanlar dışında. Ve men yef'al zâlike, kim bunu yaparsa feleyse minallahi fî şey. Allah'tan, Allah'a karşı hiçbir şeyde değildir. Yani Allah ile olan irtibatı yerinde değildir. Allah ile hiçbir şekilde irtibatı yoktur. Allah ile hiçbir şekilde alakası yoktur. Allah'a aykırı hareket etmiştir bir nevi. Ancak bunun bir istisnası vardır. Düşmanlarla, yani kafirlerle e, görünürde de olsa bir dostluk yapmanın, beraberlik yapmanın bir istisnası vardır. İlla en tettekû minhum tuqa. Ancak onlardan sakınmak için bunu yapıyorsanız, sakınmanız gereken bir durum varsa, bir zaruret durumu varsa, bu durumda takiye diye ifade edeceğimiz, onlardan sakınmak adına bazı ilişkiler geliştirebilirsiniz veya görünürde bazı şeyler yapabilirsiniz. Şimdi bu ayetlerin det- detaylarını işleyeceğiz. وَيُحَذِّرُكُمُ اللّٰهُ نَفْسَهُ. Allahu Teala sizi kendisine karşı uyarır. Allah'a karşı dikkatli olmanız konusunda sizi uyarır. Ve ilallahil masir, ve dönüş de Allah'adır. Evet, şimdi gelelim bu ayetin bağlamına. Hatırlarsanız önceki derslerde Allahu Teala hakimiyetinden bahsetti, tevhidden bahsetti. Dinin Allah katında tek dinin İslam olduğunu söyledi. Allah katında tek din İslam'dır. Tevhid, Allah'ın birlenmesi, dinin de aynı şekilde birlenmesini gerektiriyordu. Yani Allah birse, tek Allah'a inanıyorsak o zaman tek bir dine de inanmamız gerekiyordu. Aslında burada muhatap ehli kitap. Hani Ali İmran suresinin genel anlamdaki muhatabı ehli kitap. Ali İmran suresi genel olarak ehli kitabı konu ediniyor. Ve Müslümanları ehli kitaba karşı uyarıyor. Ehli kitabın düştüğü hatalara karşı uyarıyor ve onlara göndermeler yapıyor. Onlara reddiyeler veriyor. Onların görüşlerini çürütüyor. Burada da aynı şekilde madem Allahu Teala mutlak hakimiyete sahiptir.
Yani ehli kitabın temel sorunu neydi? Allah'a inandıkları halde Allah'ın hakimiyetini reddetmeleriydi. Allah'ın hakimiyetini kabul etmemeleriydi. Onun için özellikle Ali İmran suresinde Allahu Teala hakimiyete dikkat çekiyor. Yani Allah'a inanıyorsanız, Allah'a sevdiğinizi söylüyorsanız bu bir iddiadır. Bunu ispatlamanız için Allah'ın hakimiyetini kabul etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla madem hakimiyet Allah'ındır, madem mutlak kudret güç Allah'ındır, o zaman burada Müslümanlara bir mesaj veriliyor. Hakimiyet Allah'ın ise, güç kudret Allah'ın ise o zaman dostluğu Allah ile beraber yapmalısınız. Dostluk ilişkinizi Allah ile kurmalısınız. O zaman ehli kitaptan bir şey beklememelisiniz. Çünkü gerçek hakimiyet Allah'ındır. Aslında bu ayetin bu çerçevede gelmiş olması da manidardır. Yani madem hakimiyet Allah'ındır, güç Allah'ındır, o zaman gücü başka bir yerde aramayın. Kafirleri kendinize dost edinmeyin. Tabi dost edinmek ne demektir? Burada vela diye ifade ettiğimiz bir kavram var arkadaşlar. İslam inancının temel ilkelerinden bir tanesidir vela. Vela ne demektir? Allah taraftarı olmak demektir. Allah'ın yanında olmak demektir. Düşmanların karşısında olmak demektir. Vela dediğimiz şey bu. Yani Allah'ın razı olduğu konularda Allah'ın safında yer almak. Düşmanlarla Müslümanlara karşı bir olmamak. Özellikle Müslümanlara zulmeden, Müslümanlara karşı olan kafirlere dostluk yapmamak. Elbette ki gayrimüslimlerle ilişkiler kurulabilir. Allah-u Teala birçok ayette onlara güzel muamele yapılmasını emrediyor. Onlara güzel muamele edin. Onlara güzel bir şekilde onlarla cedelleşin, tartışın. Onlara güzel ahlakımızı elbette ki göstermemiz gerekiyor. Hatta Mümtehine suresinde Allah-u Teala şunu ifade ediyor. La yenhâkumullahu anillezîne lem yukatilukum fi'd-din ve lem yuhricukum min diyarikum diye devam eden ayet-i kerimede Allah-u Teala sizinle savaşmayan, sizi topraklarınızdan çıkartmayan veya buna yardım etmeyen kafirlere iyilik yapmanızı yasaklamaz. Allah-u Teala kime iyilik yapmanızı, kimi dost edinmenizi yasaklar? Dininizden dolayı sizinle savaşan, sizi topraklarınızdan, vatanlarınızdan çıkarmaya çalışan veya buna destek olan kişilerle dost olmanızı Allah-u Teala yasaklar. Dolayısıyla bir Müslüman için bu kırmızı çizgidir. Allah'ın hakimiyetini kabul eden bir Müslüman kesinlikle taraftarlığını Müslümanların safında yer almalıdır. İşte ben kendi devletimin çıkarlarını korumak için işte falan safta yer alıyorum, falan ülkeyle ilişki geliştiriyorum. Ancak bu ülke Müslümanlara zulmediyor olsa bile, Müslümanların topraklarını işgal ediyor olsa bile ben onlarla ilişki geliştirmek istiyorum. Onlarla iyi bir ilişki geliştirmek istiyorum diyemez bir Müslüman. Müslüman yapması gereken bu konuda Allah'a karşı savaş açmış, Müslümanlara zulmeden, Müslümanların topraklarını işgal eden ve onları topraklarından çıkartmaya çalışan insanlara, kafirlere karşı kesinlikle onların safında, tarafında yer almamalıdır. İşte Ali İmran suresinin temelde ehli kitaba verdiği, Ve özellikle bizlere vermiş olduğu bir mesaj. Müminler kesinlikle ehli kitabı dost edinmesinler diyor. Kim bunu yaparsa Allah ile irtibatı, bağı kopmuş olur. Yani ben hem gayrimüslimlerle hem kafir devletlerle iyi münasebetler geliştireceğim. Hem onların safında, onların tarafında yer alacağım. Hem de Müslüman olacağım. Bu gerçekten birbiriyle çelişen bir şeydir. Yani Allah'ın hakimiyetiyle gayrimüslimlerin dostluğu aynı kalpte toplanmaz. Burada bir karar vermek gerekiyor. Siz Allah'ın taraftarı mısınız? Yoksa gayrimüslimlerin, kafirlerin taraftarı mısınız? Yoksa siz ikili oynamaya çalışırsanız Allahu Teala bunu kesinlikle kabul etmez. Kim bunu yaparsa bunun Allah ile bir irtibatı, bir alakası, bir ilişkisi yoktur. Ancak burada Allahu Teala bize bir kapı açıyor. Tamam, doğrudur. Gayrimüslimlere karşı çok net olmamız gerekiyor. Onları dost edinmememiz gerekiyor. Ancak Müslümanlar zaman zaman taktiksel bazı şeyler yapmak zorunda kalabilirler. Zaman zaman gayrimüslimlerle bazı ilişkiler geliştirip bir zafer elde etme amacıyla veya bir planı gerçekleştirmek amacıyla böyle bir yönteme başvurabilirler. Allahu Teala buna müsaade ediyor. Diyor ki onlara karşı korunmak için bazı şeyler yapabilirsiniz. İşte buna takiye ifadesini kullanıyoruz. Yani bir taraftan vela kavramı, bu çok net olmalıdır. Ancak vela kavramının bir istisnası olarak Allahu Teala takiye dediğimiz bir şey ortaya koyuyor. Tuka ifadesiyle. Takiye dediğimiz, yani biz bazı durumlarda belki düşmanlarla taktiksel bazı ilişkiler geliştirip Müslümanların yararına, faydasına eğer bir şeyler yapılacaksa böyle bir anlaşmanın içerisine girebiliriz. İşte Hudeybiye Antlaşması'nda bunu görüyoruz. İşte Hudeybiye Antlaşması gerçekten Müslümanlar için çok ağır şeyler barındırıyordu. Ancak Müslümanlar bunun faydasını, bunun gelecekte Müslümanlara sağlayacak şeyi düşündükleri için böyle bir şey kabul ettiler. Aslında burada takiye ile ilgili, takiye de aslında istismar edilen bir kavram. Takiye dediğimiz mesele istismar edilen bir kavram. Bunu kimisi her türlü ilişkiyi kurma anlamında, yani biz gayrimüslimlerle dilediğimiz ilişkiyi kurabiliriz, kurabiliriz, istediğimiz münasebeti geliştirebiliriz şeklinde algılıyorlar. Kendimizi onlardan gösterebiliriz. Amacımız ne? Amacımız işte bir şeyler elde etmek. Bunun elbette ki ucu açık olmamalı. Yani Müslümanlar takiye yapacaklarsa, eğer düşmanlarla taktiksel anlamda bir ilişki geliştireceklerse bunun elbette ki sağlam bir zemine oturtulması gerekiyor. Bunun bir amacının, bir hedefinin, bir sonucunun olması gerekiyor. Mesela sahabe içerisinde bazı sahabelerin kendilerini gayrimüslim gösterip düşmanların içerisine sızarak taktiksel bazı şeyler yaptıklarını görüyoruz ve Peygamber Efendimiz de buna müsaade ediyor. Mesela Kâb bin Eşraf'ı katletmeye giden Muhammed bin Mesleme, onun eski yakın arkadaşıdır. Kendisini Kafir olarak gösteriyor, gayrimüslim olarak gösteriyor. Peygamber Efendimizle ilgili konuşuyor hatta işte Muhammed geldi başımıza neler getirdi gibi ifadeler kullanıyor. Ancak bunu yaparken amacı Kâb bin Eşraf'ı katletmek. Yani taktiksel anlamda eğer Müslümanlar bazı yöntemlere başvuracaklarsa bunu biz küfür olarak nitelendiremeyiz. Onun için tekfirci yaklaşıma sahip insanlar genelde Müslümanların taktiksel yaptığı şeyleri direkt küfür olarak niteliyorlar, küfür olarak suçluyorlar. Yani direkt bu ayetin e, vela ayetinden sonra gelmiş olması da manidardır. Tamam, Allahu Teala kafirleri dost edinmeyin diyor. Ancak Müslümanlar taktiksel olarak bazı yöntemlere başvurabilirler. Peygamber Efendimizin ifade ettiği gibi el harbu had'a, savaş bir hiledir. Hani Nuaym bin Mesud meselesini biliyorsunuz belki Hendek Savaşı ile ilgili. İki tarafa giderek Yahudilerle müşrikleri aslında birbirine düşürmüştür. Ve kendilerini o taraftan, kendisini o taraftan göstermiştir. Bu velaya aykırı bir durum değildir. Yani Müslümanlar düşmana zarar vermek için kendilerini farklı bir kimlikte ortaya koyuyorlarsa, farklı bir ilişki geliştiriyorlarsa ancak amaçları bunun sonucunda bir şey elde etmekse Allahu Teala buna kısmen de olsa müsaade ediyor. Bunu yapan insanları, Müslümanları küfür ile suçlamamız mümkün değildir. Onun için bu ayet aslında tekfir anlayışına sahip, tekfirci yaklaşıma sahip insanlara da bir cevap niteliğindedir. Tamam, vela elbette ki gereklidir. Müslümanlar velayı merkeze almalıdır. Kafirleri dost edinmemelidir. Ancak bazı taktiksel yöntemlere de başvurabilirler ki Allahu Teala buna bu ayetle aslında müsaade ediyor. İlla en tetteku minhum tuqa ve yuhazzirukumullahu nefseh ve ilallahi el masir. Ancak alimler şunu söylüyorlar. Mesela Abdullah bin Abbas'ın söylemiş olduğu bir söz var. Diyor ki takiye dil ile olur. Kalp ile takiye olmaz. Eğer Müslüman zahirde dinine aykırı gözüken bir şey söylese bile gayrimüslimlerle ilişki anlamında onlara işte yakın olduğunu, onlarla işte bir anlamda dost olduğunu gösteren bazı ifadeler söylese bile bunu en fazla diliyle söyleyebilir. Bu kalbine inmemelidir. Eğer bu dostluk kalbe inerse o zaman Allah'ın hakimiyetini reddetmiş olur. Bu meseleyi takiye olarak da değerlendirmek doğru olmaz. Onun için Abdullah bin Abbas'ın sözü önemli. Takiye amel ile değil, dil ile olur. Ebu Derda'nın bir sözü var bu anlamda. Biz kimisinin yüzüne gülümseriz ancak kalplerimiz onları lanetler. Bu münafıklık değildir. Yani bak sahabe aslında bu ayeti iyi anladıkları için bazen Müslümanların taktiksel anlamda düşmanlara yaklaşmak için, onlara zarar vermek adına onlara yaklaşmak için bu tür yöntemleri kullanabileceklerini ifade ediyor. Buna münafıklık diyemeyiz. Bunu küfür diye de nitelendiremeyiz.
Onun için aslında ayet-i kerime وَمَنْ كَفَرَ بِاللّٰهِ بَعْدَ اِيمَانِهِ, kim mümin olduktan sonra kafir olursa, ama buna bir istisna getiriyor. İlla men ukrihe, ama zor durumda kalıp da diliyle küfür sözünü söyleyenler müstesnadır. Ve kalbuhu mutmainnun bil iman, kalbi iman ile mutmain olduğu sürece diliyle bazen İslam'a aykırı bazı şeyler söyleyebilir eğer bunu söylemek durumunda, mecburiyetinde kalırsa. Aslında bu ayetleri doğru anladığımızda İslam'da tekfir anlayışına yer olmadığını çok açık bir şekilde görüyoruz. Çünkü tekfirci yaklaşım bazı Müslümanları sırf, sırf bazı şeyler söyledikleri için direkt tekfir ediyorlar. İşte falanca Müslüman e, şu ifadeyi kullandı, demokrasi dedi, falanca şu dedi, bu dedi diyerek direkt küfür, tekfir etme yöntemini tercih ediyorlar. Halbuki bazı Müslümanlar taktiksel anlamında anlamda düşmana zarar vermek için bazı yöntemleri kullanabilirler, bazı sözleri kullanabilirler. Amaçları bir güç elde etmek, düşmana karşı bir zafer elde etmek. Aslında karşı tarafı bir anlamda e, kandırmak diyebiliriz tabir yerindeyse. Karşı tarafı kandırmak. Çünkü Peygamber Efendimiz savaş durumunda düşmanın kandırılmasını caiz görmüştür. Savaş bir hiledir, kandırmadır demiştir. Dolayısıyla tabi bunun şartları olmalıdır. Bunun bazı kriterleri olmalıdır. Gelişi güzel, ucu açık bir şey olmamalıdır. Yoksa Allah muhafaza bunun ucunu açtığımız zaman o zaman her türlü şeyi caiz görecek bir anlayışa sahip oluruz. Sırf işte ben düşmana zarar vermek için düşman gibi görünmeye çalışayım dersek her konuda, bu da elbette ki doğru bir yaklaşım değil. Bunun bazı ilkeleri, kriterleri olmalı. Sonra Allah-u Teala devamında bizi ahiretle uyarıyor. Yani evvela bir konuda Allah-u Teala dikkatimizi çektikten sonra meseleyi ahiret inancına bağlıyor. Bu da önemli bir mesele. Yani müminler kafirleri dost edinmesinler diyor. Sonrasında kafirleri dost edinen müminleri korkutmak için tehditvari bir üslup kullanıyor. Diyor ki: Kul in tuhfu ma fi sudurikum ev tubduhu ya'lemhullah. Siz içinizdekini gizleseniz de açığa da vursanız Allahu Teala bunu en iyi bilendir. Allahu Teala bunu bilir. Dolayısıyla siz bir şey yaptığınızda bunu Allah rızası için mi yapıyorsunuz? İslam'a fayda sağlamak için mi yapıyorsunuz? Yoksa kendi şahsi menfaatleriniz, çıkarlarınız için mi yapıyorsunuz? Allah-u Teala bunu bilir. Allah'ı kandıramazsınız. Yani işte düşmanla, kafirlerle, gayrimüslimlerle ilişki geliştiren bazı insanlar bunu işte ümmetin faydasına yaptıklarını söylüyorlar. Böyle bir iddiada bulunuyorlar. İşte Allahu Teala onları uyarıyor. Eğer gerçekten burada samimiyseniz Allahu Teala bunu bilir. Ama yok, kendi menfaatleriniz, çıkarlarınız için bunu yapıyorsanız ve bunu da biz İslam için, Allah rızası için yapıyoruz diyorsanız bunun elbette ki hesabı büyük olacaktır. Allah'a kandıramazsınız bir nevi.
Kul in tuhfu ma fi sudurikum ev tubduhu, İçinizdekini gizleseniz de açığa da vursanız ya'lemuhullah. Allahu Teala bunu bilir. Ve ya'lemu ma fis semavati ve ma fil ard. Gökyüzündekileri de bilir, yeryüzündekileri de bilir. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Allahu Teala her şeye kudret sahibidir. Her şeye gücü yetendir. Evet, bunu söyledikten sonra devam ediyor bu ayetler. Yevme tecidu kullu nefsin ma amilet min hayrin muhtara. O gün her nefis, her can yapmış olduğu şeyin, yapmış olduğu iyi şeylerin karşılığını hazır bir şekilde önünde bulacaktır. Ve ma amilet min su'in. Yapmış olduğu kötü şeyler ise teveddu lev enne beyneha ve beynehu emeden ba'ida. O kötü yaptığı şeylerin kendisinden uzak olmasını temenni edecektir, isteyecektir. Onun için Allahu Teala burada uyarıyor, tehdit ediyor. Yani ahirette hesap gününde pişman olacağınız şeyler yapmayın diyor. Kötü olarak yapmış olduğu şeyleri teveddu ister ki, temenni eder ki lev enne beyneha ve beynehu emeden ba'ida, kendisiyle bu yaptıkları arasında keşke uzun mesafeler olsaydı da böyle şeyler yapmasaydı. Yine Allahu Teala bu ifadeyi tekrarlıyor. Ve yuhazzirukumullahu nefse. Allahu Teala kendisine karşı sizi uyarıyor. Allah'a karşı dikkatli olun, Allah'a karşı takva sahibi olun ve Allah'ı kandıramazsınız. Allahu Teala kalplerinizdeki, gönüllerdekini bilir. Ancak bununla beraber Allah merhametlidir. Yani Allah bu tehdidi yaparken aslında bunu bizim iyiliğimiz için yapıyor. Yani sürekli Allah tehditle beraber merhamet vurgusu yapıyor. Allah bir taraftan izzet sıfatından bahsederken, intikam sıfatından bahsederken hemen ardından beraberinde mutlaka rahmetle ilgili bir sıfatından bahseder. Vallahu raufun bil ibad. Dolayısıyla bu sıfat da yerinde gelmiş bir sıfattır. Allahu Teala kullarına karşı merhamet sahibidir diyor. Çokça merhamet sahibidir. Evet, son mesaj yine ehli kitaba bir mesaj ve tabi e, bunun üzerinden Müslümanlara bir mesaj veriliyor. O da şudur. Allah'ı sevdiğinizi söylüyorsanız bu bir iddiadır. Bu iddianızı ortaya koymanız gerekir. Bu iddianızı ispatlamanızın yolu, yöntemi nedir? Peygambere tabi olmanızdır. Yani ehli kitap da Allah'ı sevdiğini söylüyor. Yahudiler de, Hristiyanlar da, herkes Allah'ın kulları olduğunu düşünüyor. Herkes Allah'ın yolunda olduğunu söylüyor. Ancak Allah diyor ki bu bir iddiadır. Eğer bu iddia ispatlamak istiyorsanız gelin Hazreti Muhammed'e tabi olun. Evvela ehli kitaba diyor. Ey Yahudiler, siz Allah'ı mı seviyorsunuz? O zaman Hazreti Muhammed'e iman etmeniz gerekir. Ey Hristiyanlar, Allah'ı sevdiğinizi mi iddia ediyorsunuz? O zaman gelin Hazreti Muhammed'e tabi olun. Müslümanlara da aynı şekilde bunu söylüyor. Allah'ı sevdiğinizi, Müslüman olduğunuzu iddia ediyorsanız o zaman bunu ispatlamanız gerekiyor. Bunu ispatlamanın yolu ise Allah'ın şeriatına uymaktır. Peygamber Efendimiz aracılığıyla Allahu Teala'nın gönderdiği şeriata uymaktır. Çünkü yanlış yöntemlerle Allah sevgisi sağlanamaz.
Yani kim Allah'ı sevdiğini söylüyor ancak yanlış bir yöntem kullanıyorsa, yanlış bir yoldan gidiyorsa, İslam'a aykırı bir yol tercih etmişse bu Allah sevgisi boş bir iddiadır. Bunun bir karşılığı yoktur. Onun için bir insan Allah'ı sevdiğini söylüyorsa onun amellerine bakmamız gerekiyor. Onun sadece sözlerine değil amellerine bakmamız gerekiyor. İslam'ın, şeriatın hükümlerine uyuyor mu, uymuyor mu? Eğer şeriatın hükümlerine uyuyorsa o zaman bu iddianın doğru olduğunu anlayabiliriz. Kul in kuntum tuhibbunallaha tebi'uni. Eğer Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, bana tabi olun ki yuhibbukumullah, Allah da sizi sevsin. Dolayısıyla mesele sadece sevmek değil. Mesele sevilmektir. Yani Allah'ı sevmek yetmiyor. Bunu söyleyebiliriz. Allah'ı sevmek tek başına yeterli değil. Mesele Allah'ın da sizi seviyor olması. E Allah'ın sizi sevdiğini nereden anlayacaksınız? Peygambere tabi olarak, şeriatın hükümlerine tabi olarak. Ve bunun sonucunda وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. Eğer şeriata tabi olmaya çalışırsanız, İslam'a tabi olmaya çalışırsanız, Peygambere Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmaya çalışırsanız Allahu Teala yapacağınız günahları da affeder. Vallahu gafurun rahim. Allahu Teala bağışlayıcıdır ve merhamet edendir. Bu sıfat da aynı şekilde yerinde en uygun şekilde gelmiştir. Son olarak da bu bölüm şöyle bitiyor. Kul ati'ullaha ve rasul. De ki Allah'a itaat edin ve Resulüne itaat edin. Fe in tevellev. Eğer bundan yüz çevirirlerse, Allah'a itaatten, Resulüne itaatten yüz çevirirlerse fe innallaha la yuhibbul kafirin. Allahu Teala kafirleri sevmez. Yani burada bir anlamda Allah'a isyan etmenin, Resulüne isyan etmenin küfür olduğu anlamında bir mesaj veriliyor. Yani Allah'ın ortaya koyduğu şeriatı reddedip başka bir yol kabul eden ve Allah Resulüne iman etmeyip Allah Resulü'nün getirdiklerini reddedip başka bir yol ortaya koyan insanların küfür yolunu tercih ettiklerine dair bir gönderme var. Eğer yüz çevirirlerse Allah'tan, Allah'ın kitabından ve Resulullah'ın yolundan yüz çevirirlerse muhakkak ki Allahu Teala kafirleri sevmez diyor. Evet arkadaşlar, böylece Ali İmran suresinin bu bölümü bitmiş oldu. Bu bölümde Allahu Teala özellikle kafirlerle dostluk kurulmaması gerektiğini ifade etti. Kafirlerle iyi ilişkiler geliştirilebilir. Ancak bu onlara taraf olmak, gönlümüzün onlara bağlı olması anlamında olmamalı. Özellikle kafirler Müslümanlara zulmediyor, Müslümanları topraklarını işgal ediyorlarsa kesinlikle onların safında yer almamalıyız. Bu anlamda Allahu Teala mesaj verdi ve Allah'ın hakimiyetine inanıyorsanız, Allah'ın gücüne inanıyorsanız o zaman dostluğu da orada aramalısınız. Başka yerlerden medet ummamalısınız. Allah'ın bu ayetlerde vermiş olduğu mesaj bu. Ancak sonrasında Müslümanlara bir müsaade de veriliyor bu anlamda. Müslümanlar düşmanlara karşı taktiksel anlamda bazı şeyler yapabilirler. Ancak bu konuda dikkatli olmaları gerektiği ifade ediliyor ve Allah sevgisinin göstergesinin Resulüne itaat olduğunu, Resulüne tabi olmak olduğunu Allahu Teala bu ayet-i kerimede ifade ediyor. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.